iki bin on beş. Burası Arabeskin kralı baba. Özleniyorsun.
Yalan, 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 her şey yalan. Yalan, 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 her şey
Her şey yalan. Yok. Karanlık bir oda yine bak raplerimdeyim yine. Silah kafasına dayanır o kızın adına ya. Kirletmişsin bu hayatın, mutluluklar sana. Kefende giymişim yine, mutluluklar herkese de. Kefen yakıştı sana, al bu sesi dinle. Hakkını vermiyorsun, bana da da geldi. Burası da benim de sesleri hayatım. Burada benim canım kardeşim yanımda her zaman. Gayet verdik her zaman. Sessizliğe anlamı da verdiğimi de dumanı. Sessizliğe de anlamı. Yok mudur beni sevenim, yok mudur lan hayatta? Anlamsızım hayatta, sessizliğe anlarım. Yokluğumu da bilseydim ben yazmazdım bu parçayı. Anlatırım bak sana gözlerimin asabını. Verdik ve gitti ve de de sevdiğimize de. Uğruna gidenlere alkış alırlarmış. Sevdiklerine de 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 gittiğine nerede unutmuş. Sevdiklerini hani nerede? Yokluğunu bilseydim ben yazmazdım bu parçayı. Anlattılar sesleri gibi sokaktayım abi. Senin hayatındayım yine yine zirvelerdeyim. İsyankar belayım, hayata anlamı verdim. Kahpeline gidenler kışırmamışmış. Hadi boş ver yine, yaktık yine bir sigaradayız. Yine Şanlıurfa'da da da hatta de yazardım. Yokluğuna bilseydim yazmazdım bu parçayı. Al bu parçamı da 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 sana yaptım be güzel. Yazık ettin sen kendine, yazık ettin hadi. Karanlık bir oda düşün. Hadi sessizliği anlamı. Yaktım bir sigaramızı, kefen de giymişsin yine. Yaşım yine on dokuz, yine ben çift yirmi iki oldum. Sessizliğe anlam verdim, yokluğunu bir sezdim. Askerlikte şehitlerde de ölmez diyorlarmışlar. Ben öldüm yine ve hasretine yalan olmuş dünyana. Sessizliğe de anlam verdim ve yazmazdım bu parçayı. Aşk diyen acı çekiyor, ben isyankar belayım yine. Acı çektim yine bak. Sessizliğe anlam verdim. Susmadım bakın bu rapte de ağladım ben güzelim. Yazık ettin sen kendine de, herkes unutun beni. Herkes bir rapçi gibiyim ben sessizliğe de anlam yazdım. Her bir sigaranın dumanını çektiğim dumanı. Yokluğunu bilseydim ben ya yazmazdım be güzelim. Sessizliğe anlam alırdım gözlerime baktığımda. Sessizliğe anlardım ben yazmazdım bu parçamı.